Merhaba arkadaşlar, bugün Eymen'le sürpriz yumurta açılışı yapıyoruz.
Bugün
Bakalım sürpriz yumurtalarımızdan neler çıkacak. Farklı farklı sürpriz yumurtalar aldık ve bir de elimizde sihirli bir kutu var. Bizler çok heyecanlıyız. Sizler de heyecanlı mısınız? Bakalım neler çıkacak yumurtalarımızdan ve sihirli kutumuzdan. Eymen, sen de heyecanlı mısın?
evet, ben de heyecanlıyım. Çok merak ediyorum ne olacağını.
O zaman arkadaşlar da heyecanlıysa artık şu sürpriz yumurta açılışına başlıyoruz.
Başlayalım.
Bence mavi yumurtadan başlayalım. Ne dersin?
Evet, mavi yumurtadan başlayalım.
Hadi başlayalım o zaman.
Açıl.
Bakalım neler çıkacak. Vay canına.
Aa,
Ne çıktı?
İçinden,
Heyecanlıyız.
içinden bir tane araba çıktı.
Vay canına.
Plastikli araba ve bir tane sticker ve şekerler çıktı.
Oo, şekerler eminim ki çok tatlıdır.
Evet.
Oo, çok güzel bir şeye benziyor. Peki, şimdi birinci kutumuzdan bunlar çıktı.
Şimdi
İkinci kutumuza geçiyoruz.
kutumuz
İkinci kutumuzda Kinder Sürpriz'den bakalım neler çıkacak.
buraya bakalım bakalım neler çıkacak. Şöyle hemen şurayı da açtık.
Bakalım. Vay canına. Vay canına. Bu ne?
Güzel bir araba çıktı.
Oo, araba çıktı. Kinder sürpriz yumurtadan araba.
Hem de ağzı da olan.
Hem de yeşil bir renkte. Bu arabayı yapmak ister miyiz?
Evet.
Peki, o zaman yapalım.
Hemen kuruluşuna bakalım.
Evet, ilk önce nasıl yapılacağını öğrenmek için kağıdı açıyoruz. Burada kağıdını güzelce gösteriyorlar. Kağıdını gösterdikleri için de biz çok kolay yapıyoruz.
Evet. Şimdi böyle iki tane alıyoruz. Ve üst tabakayı koyalım.
Hadi yapalım bakalım o yeşil arabamızı.
Evet.
Takımı biraz zor galiba.
Evet. Olmuyor.